Kardeşlerim, dün mitingimizde biz mahalle gelip tatil ilan ettik. Dedik ki, erzak mağazalarından başka bütün teşkilatlar demek olar ki tatillere koşulurlar. Yanvar ayının 19'undan 20'sine geçen gece ve ondan sonraki bir neçe gün Azerbaycan'ın paytaxtında ve diğer bazı rayonlarında başvuran hadiselerin tarihi kıymeti verilecek. Lakin hâlelik, ben isteyrem, bizde olan malumatlara göre bu hadisanın tör kısa kronologiyasını özüm bildiğim gibi size izah edeyim. Bilirsiniz ki, Azerbaycan'ın Mariyanetkar Parti Rehberliği, Moskova'nın elinde, Karbaçov'un elinde, Ermeni mafyasının elinde bir oydu. Ve o partinin liderinin, ağılsız, seviyesiz bir adam olduğu bütün kavga malum idi. o adam, o menfur insan, öz, ancak öz kreslosunu, isti yerini, öz nüfuz ve şöhretini saklamak məqsədiyle Azerbaycan kavgına bu müsibetlerin getirilmesinde mühim rol oynayan bir şahsiyete çevrildi. Bir neçə gün, həmin müddette hansı ki Abdurrahman Vəzirovun istifa vermesi meselesi kaldırılmıştı. O Bakı'da özü teşkil elədi, Orada Ermeni kırgını yarattı. Ve bir neçe Ermeni'nin ölmesiyle alakadar, onlar çalıştılar ki Bakü'ye koşun gelsin ve onun istikreslosu korunup saklansın. Azerbaycan Halk Cevbesi'nin liderlerinin büyük sayı, kömeği ve halkın olarak olan inamı neticesinde bu ağılsız kırgın dayandırıldı. Bakı'da olan Ermenilerin tehlikesiz surette Bakı'dan çıkmasına Azerbaycan Halk Cevbesi'nin liderleri köme elədi. Ve və vaziyetin sakitleştiğini gören Vazirov merkezi komitaya, onun bürosuna tazik göstermeye başladı ki bakiye koşullar yerilmesi hakkında senedi imzalasınlar. Lakin hiç bu senedi imzalamadı. Onda tesir Azerbaycan Ali Sevdi Reyaset heyetine Elmira Gafarova'ya e yöneldildi. Lakin Elmira Gafarova e ve Azerbaycan Ali Sevdi Reyaset heyeti de emin senadi imtina ettik de. Abdurrahman Vazirov özü şahsen bütün mesuliyeti öz üzerine götürerek koşunun bakiye getirilmesine icazə vererek özü arabadan çıktı. Bu hazırlanmış bir hareket idi. Bu xalqı qırğına vermək üçün Vəcirov, Qarbaçov mafiyasının hərəkət idi. Və həllə dekabr ayının 17-18-də -si, Bakının xəstəxanaları, qospitallara çevrilməyə başlamışdı. Və əvvəldən də bilirlər ki, burada kütləvi qırğın olacaq. Və xalqı qırğına vermək üçün əvvəlcədən kütləvi sürət hazırlasdırılmışdı. Və bu aziyyətdə Biqail Qarbaçov Bakmayarak ki o büyük bir siyasi sima kimi dünya medyasında tanınır. Televizyon vasıtasıyla dünyaya ilan edilir ki Azerbaycan ekstremistleri halk cerafesi tarafından kızıştırılmış ekstremistler Rus ordusuna hücum elemiş ve Rus ordusu mükavimet gösterme özünü müdafi etmeye ve karşı ateş açmaya mecbur olmuştu. Size malumat vererek bildirmek istedim. Orada hiç keste silah olmuyor. Hiçbir günle askere taraf atılmıyor. Verilen malumata göre ki orada 14 asker ölür. Olabilsin olar silah. Allah'tan istifade bilmediği için ölürler. Ola bilsen ki arkadan ar ar özlerini haradasa gelecekte siyasette beraat kazandırmaktan ötürü onları bilerekten vururlar ki sonradan desinler ki bu halk bunları öldürmüştü ona göre biz kalkı kurduk. Abdurrahman Vazirov həmin vəziyyətdən sonra Azərbaycandan qaçıb çıxıb və həmin vəziyyətdə Bakıda baş verən hadisələrdə Azərbaycan hökuməti, Azerbaycan dövləti, Azərbaycan Komünist Partiyası xalqı axıra qədər satıb və onlar özləri bu vaziyette xalqa hansı yolu göstermeyi, xalqa liderlik etmeye bacarmıyıblar. Çünki xalq onların dalınca getmir. Əgər biz harbasa hakimiyyəti xalq hakimiyyəti adlandırırıqsa, əgər harbasa bir partiya ilə xalq yetkildir sözünü işlədiriksə, bunlar hamsi yalan ve boş söhbətlərdir. Ve Azərbaycan Komünist Partiyası'na kesinin inamı yoktu Niçeki Sovyet İttifakı Komünist Partiyası'na inamı yoktu Hazırda güçlü bir siyasi Türk işledirir Siyasi Türk'ün mahiyeti ondan ibaretti ki Partiye işçileri özleri partinin liderlerinin özleri Mesela kaldırırlar ki Azerbaycan'ın Müstakil Komünist Partiyası yaratılsın Bu partiyanı hılas etmen yegane yoludur Yegane usuludur Ve bu usuldan çok meharatla istifade etmeye çalışırlar Veya hardasa Belki de başa düşmeyen Belki de bilerekten bu işe kollayan Komünistler öz ardınca çalışırlar Açık burada demeye lazımdı. Burada dönem komünist partiyasından çıkmayanların damarında Azerbaycanlı kanı ahmadığı barını diyen söze bazı komünistlerin, herhalde komünist olarak kalanların narazılığı oldu. Açığını demeye lazımdı. Bugünkü vaziyette biz özümüz herhalde etiraz sesini ucatmalıyız. Düşman bizden kat kat güçlü, siyasetli ve Düşmanın sözü bütün dünya medyasına gelip çıkıyor. Ancak bizim sözümüz Azerbaycan yurtlarından kenara çıkabilmiyor. Ve bizi dünya işitmiyor. Ve zaman haberler programının ver verdiği uygun olarak bütün eseri bizim hakkımızda ekstremiz halk, halk cephesi hakkında ekstremiz bir güve kimi tasavvur yalanı. bizim yegane etraf yollarımızdan biri odur ki kamunistler hamısı birine, bir nefer kimi kamunist partisi sıralarını terk etsin. Eğer böyle olarsa biz bütün dünyaya sübut edemeli olacağız ki bu kırda güvelerin, bu ancak halk ancak bir grup ekstremistin yok. Bütün halkın harekatıdır. Ve kalb hakikaten yektildi ve birgedi. Bizim kalbi parçalamaya çalışanlar tarih boyu bizim eryanlarımızı alıplar. Onları ara keçirirler. Onlara, onlara muhtelif vazifeler vaat Azerbaycan kalbından onları ayırmaya çalışırlar. Benim ve kadar mal olurlar. Bugün bizim bu sosyal birliğimiz düşmanı korkudur. Ve düşman çalışır ki bu birliğimizi yeniden sarsıtsın. Yeniden Komünist Partiyası'nı bizde müdafiye edip korusun ve saklasın. Ve bilerekten ki bütün kaos, Ayaz Mütallim Oğlan'ı fethediyor. İndiden yeniden Azaz, Ayaz Mütallim Azerbaycan Komünist Partisi'nin lideri koymaya çalışıyorlar ki yeniden çaklaşmalar devam edesin. Yeniden burada kırgınlar devam edesin. Ve bugün öyle bir vaziyet yaranıp ki bizim Dakhili İşler Nazirliği'nin, Öğle Tehlikesi'nin, Kavitası'nın ve diğer teşkilatların, bizim her bir ellerinden, öz şahsi silahlarını da alıp da Bakıda biz... İşçilerinin büyük ekseriyeti öz bedallarını cırıblar. Çünkü onların öz vesfasını yerine getirmeye ceza vermiyorlar. Bütün halka karşı bugün hareket edilir. Tertçe halk cephesine yok. Bütün Azerbaycan halkına karşı gelen harekete milis işçiler ve komünistler öz etirazını bildirmeyedir. Etiraz bildirmeye yegane yollarından biri Kürtlevi Söylet'te Komünist Parti sıralarından çıkmaktı. Komünist Parti sıralarından bugün biz çıkmasak, bugün biz Komünist Parti sıralarında kalsak, Moskva'nın ideoloji bir silah olacak bize bildirmeye ki yani Komünist Partisi bu siyaseti beğenir. Komünist Partisi Garboşov siyasetini beğenir ki, bakmayarak ki Hacı Adası'nın halkın Komünist Partisi'nden çıkma hakkında çağırışları olmasına bakmayarak, yine de komünistler bu iddialar sadık kaldılar ve Komünist Partisi'nden çıkmadılar. Bugün yeniden Bakı'da güçlü siyasi Türk işletleri Moskova tarafından ve bugün onlar Bakı'da Rus halkının nümayenlerini köçürmek meselesini kaldırıblar. Özler kaldırıp, Moskova kaldırıp ve Bakı Rusları, Asik Azerbaycan halkının karakterini, beynelerin humanist karakterini başa düşen Bakı Rusları Bakı'dan çıkmaktan imtina eledik de onlar emir vasıtasıyla erbişçilerin arabalarını, erbişçilerin ailelerini Bakı'dan çıkarırlar. Ve onları günde televizyede göstererek halkı gıcıklandırmaya çalışırlar ki bu harekata rayonlar, Bakı'nın halkı da koşulsun. Bu iftira iftirayla onlar özlerinin çirkin emellerini dünya medyasında ört bastır istiyorlar. Ve bildirmez istiyorlar ki, güya Azerbaycan halkı yalnız Ermeni ekstremistlerine dövür. Güya bütün Hristiyan dünyasına karşı çıkıyor. Ve bunu sübut edemek mesele onlar Bakı'dan Rusların köşürülmesi siyasetini tebliğ edip, mecbur edip ve bunu dünya medyasına yaymaya çalışırlar. Ben bütün kamilistlerini, bütün kamilistlerini, komünist parti sıralarından çıkmaya çağırırım. Bizim kaldığımızın bugün ağır günüdür ve biz burada saf bıraksak, tarih bu safı bize bağışlamayacak. Ve bindi biz, belki de kaytardılar siyasetine uygun olup otursak ki... Bugün Halk Cephesi'ne koşulmuyor. sabah Halk Cephesi'ni kıracaklar ki siz onda temiz yerde kalacaksınız. Bu siyaseti yürütenler bugün halka düşmançılığı yürürler. Böyle siyaset yürütme olmaz. Belki de kaytardılar psikolojisi, tarih boyu bizi mahvedip, bugün bu psikolojiden dönmek lazımdı Yüz binlerle komünist, komünist partisinin sıralarından çıkıyor ve Komünist partiyası onsuz da eğer biz partiden çıkmasak da Komünist siyasi güvve kimi Azerbaycan'da faaliyet göstere bacarmayacak. Çünkü daha hiç kez partiye sıralarına dahil olmayacak. Ve bu partiden çıkmak nasıl problemi onsuz da devam edecek. Eğer siz isteseniz de de. Ona göre o belki de kaytarırlar psikologiyası olanları. Diyorum ki o güce eğilen bizim psikologiyalı adamlarımız var. Hansı taraf güçlü o taraf dedi. Ben size açığını diyorum. Siz de bilin. Bilin. Bir sabah artı Azerbaycan'da Komünist Partisi güçlü siyasi kuvvet gibi faaliyet gösterebilmeyecek. Siz partiden çıksanız da, çıkmasanız da. Ama bugün halde koşulun. Bugün bizim halkımıza olan bu istilanı, bu işgala öz itiraz alametiniz olarak bugün hamı Kamilist Partisi sıralarından çıkmalıdır. Rayonda, Respublikada Azerbaycan Halk Cephesi'nin bulunması? olunması, onların liderlerinin hep olunması hakkında çoklu şayeler gezir. Ben size deyirəm, bütün dünya kanunlarına göre Azerbaycan Halk Cephesi'ni Azerbaycan'da lağım etmek için bütün içtimai təşkilatlar lağım olunmalıdır. Çünkü Azerbaycan Halk Cephesi devlet tarafından təsdiq olunmuş, faaliyet gösteren bir içtimai təşkilatdır. Bizi bu vaziyette yeniden bize boşun salmak, bütün rayonlara Azerbaycan'ın hamısını, bütün kalbı avtomat altında saklamak istiyorlar. Ve bu mesele ne ala kadar Rus halkından Azerbaycan'dan çıkılması meselesini Moskva'da reklam edinler ve o Moskva tarafından olunan bir siyasi dürüktü. Bu meseleye koşulmayın. Bakıda Salyan kazanmalarına Oradaki aç kalmış askerlere çöre yaparan iki Rus'u vurublar, güllenibler. Bakı Rusları halklandı. Halkından bir geldi. Ona göre Bakı'da tarihan yaşayan Ruslar Bakı'nı terk etmiyor. Lakin Zazov'un emrine asasan ancak harbiçilerin aileleri Bakı'nı terk ediyorlar. Zagadara yaşayan Rus dinli milletlerin numayenleri miting geçiriyorlar ve Moskva'nın bu işgalci siyasetine etiraz seslerini Esir Ali Sevetine, Esir Milletler Sevetine gönderiyorlar. Ben buradan sınavımızı yalan edilen, böyle iftiralara uymak olmaz. Biz hiç bak, hiçbir kavgın düşmanı olmamışız. Bizi mecbur edip der, ki cevap veriyorlar. Lakin bugün, hardası öldürülen bir Ermeninin, hardası bir şirle vurma Ermeninin adı familiyası maksimada çekiliyor. Ama Azerbaycan'ın bacının küselerinde kırılan yüzlerle var adam Hiç bir kelime de değil e, bütün bu şeyleri biz görmeliyiz. E, başa düşmeliyiz ki Moskva'nın verdiği malumatlar onun çok usul kızıştırıcı karakter taşıyor. Onlar bugün istiyorlar. Öz halkını, Darbaşak Rus halkını güdaza verir bugün. Öz siyasetini hayata yetirmeyeden ötürü. Ona göre Moskva ordusu meseleleri tebliğ edilir. Cemaati güzüştürür ki bugün bütün Hristiyan aleminin karlarına karşı Azerbaycan'da hareket yarar ki onun adında olan bu büyük lekeni, bu iğrenç silinmez bir lekeni Azerbaycan halkının üstüne atsın ve koşulların Bakı'ya yer edilmesi, Bakı Azerbaycan'ın payitahtının işgal olunmasına çalışır ki orada herkese bir ursa özler demişken bir apravdalya kazansın. Bizim bu dergi esas meselelerimiz hansı yolla gitmeli problemi bizim karşımızda durur. Biz hansı yol tutmalıyız ve hansı yolla gitmeli? Ben öz fikrimi deyirem. Azerbaycan Halk Cephesi Milli Meclisi'nin özü kimi Halk Cephesi'nin özümü şahsi fikirlerimi burada ve zahiriler ve eğer kimse bu fikirden razı değilse bunu Azerbaycan Halk Cephesi Akadavu adına yazmak lazım değil. Bizim nizamnamemizde yazılır ki Azerbaycan Halk Cephesi Süve, Azerbaycan'ın süverenliği uğrunda mübarize aparır. Yani yeniden kurma taraftarlarının cephesidir. Bize Garbaçov'un yeniden vurması yok, halkın yeniden vurması lazımdır. Eğer Garbaçov da de ki partiyle halk yetkildi, halk bugün Azerbaycan'ın süverenliğini yok, Azerbaycan'ın müstakilliğini talep ediyor. Azerbaycan'ın yegane çıkış yolu bu vaziyetten, Azerbaycan'da tacilli olarak, böyle mesele kaldırıplar ki Azerbaycan'dan Göstertki saat arasında koşullar çıkmasa Azerbaycan Ali Seveti referandum geçirerek eseri dergibinden çıkma meselesini koyacak. Manele gelir ki işgalci koşullar çıksa da çıkmasa da Azerbaycan Ali Seveti'nin deputatları özlerinin ses yazında Azerbaycan eserinin terkibinden çıkma hakkında referandum ilan edebilirdi. Ve referandum meselesiyle biz bugün eserden çıkma meselesini katı koymalıyız ve bu meselenin üstünde akraba kimi dayanmalıyız. Çatınlıklar olacak. İktisadi çetinlikler olacak, siyasi çetinlikler olacak. Lakin hiçbir tarihi çevriliş çetinliklersiz baş vermiyor. Halk cephesine hakimiyet lazım değil. Halk cephesine halkın hakimiyeti lazımdır. Ve halk cephesi ona göre çalışır ki bugün referandum geçirilmelidir. Ve Azerbaycan eserinin terkibinden çıkılması hakkında halkın fikri Burada imzalanmalı, yoklanmalı ve her bir adamın imzasıyla eserden çıkma meselesi bugün her Bugün bu tarihi şeraiti, bu tarihi fırsatı biz elden verebilmeliyiz.